Dostlar merhabalar. Bugün motoru nasıl çalıştırırız? Sabah ilk uyandığımızda ne yapmamız gerekiyor? İşte kalktık, motorun yanına geldik. Ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada anlatacağım şeyler bence hani tüm motorlu taşıtlar için geçerlidir. Motosiklet için daha da geçerlidir. Daha hassas çünkü. Biraz bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Misal sabah uyandınız, geldiniz motorun başına. Direkt kontağı açıp marşa bastınız. Bunu yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bütün içten yanmalı motorlar ekstra bir elektrik sistemiyle donatılmıştır. Yani işte buna ECU beyni, ondan sonra işte aküden gelen elektrik vesaire, işte bu marş dinamosunu besleyen hat. Yani motorun çevresi bunlarla çevrilidir açıkçası. Şöyle bir benzetme yapabiliriz. Motorun hani damarları gibi bir şey bu elektrik sistemi. Motorda kalbi diyebiliriz hani vücudun. Böyle örneklendirebiliriz. Şimdi siz daha elektrik sistemi hazır olmadan direkt marşa basıp böyle çalıştırmaya çalışırsanız, garip bir cümle oldu. <laughs> Çalıştırmaya çalışırsanız arkadaşlar illaki bir yerlerde böyle bir hazır olmayan şeyler vesaire olacaktır. O yüzden önce yarım kontak yapıyoruz. Yarım kontak yaptıktan sonra artık modeline göre değişir bu motosikletin. Hani çek yapmasını vesaire, işte kendini hazır hale getirmesini, kontrolleri yapmasına bir izin verin motorun. Bunlara izin vermezseniz sıkıntı arkadaşlar. Yani bir yerde hazır olmayan bir parça size ileride büyük sıkıntılar çıkarabilir sürekli böyle yaparsanız. Tamam, o ilk evreyi atlattık. Elektrik sistemi hazır. Motoru çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çalıştırdıktan sonra da şunu yapmıyoruz. Direkt üzerine binip hadi bana eyvallah demiyoruz. Yani neden? Çünkü şimdi motor çalışmıyorken arkadaşlar yağ, motorun içindeki yağ en dibe çöker. Doğal olarak motorun üst tarafında kalan parçalar ne oluyor?
Tabii ki yağlanamıyor arkadaşlar. İlk çalıştırmada. Hani siz direkt çalıştırıp vitesi atıp giderseniz, motorun üzerine öyle bir yük bindirirseniz ne olacak? Motor yağsız o yüke maruz kalacak. Ve zaten o kadar hani parçalar birbirine milimetrik ki hani motor ustaları falan daha iyi bilir. Yani bütün parçalar böyle birbirine milimetrik oturur arkadaşlar. Hiçbir boşluk göremezsiniz. O kadar milimetriktir ki hani parçalar birbirinin içine girer çıkar ama o kadar milimetriktir ki hiç böyle bir boşluk vesaire gözle göremezsiniz yani. Şimdi bu kadar hassas, bu kadar hani ince bir mühendisliğin üstüne yapılmış bir şeyi doğal olarak yağsız çalışmak çok etkileyecektir. Sürtünme tabii ki var. Bütün parçalarda bu kadar milimetrik olduğu için arkadaşlar hafif de olsa bir sürtünme vesaire bunlar olacaktır. Zaten bu sürtünmeler var diye motor yağı kullanıyoruz. Şimdi hiçbir şey yapmadan böyle direkt gazı açıp giderseniz motora uzun vadede zarar verirsiniz. Üçüncü bir yapılmaması gereken şey de tamam çalıştı işte bir dakika falan. Sonra gidebilir miyim? Hayır arkadaşlar. Şöyle mesela bu MV Agusta'da var. Motoru ilk çalıştırdığınızda ekranda cold start yazar. Ve fabrika kullanıcı hani kitapçığında bu belirtilir. Cold start yazısı sönmeden hareket etmeyiniz diye. Yani niye? İşte motorun içindeki yağ ısınsın. Şimdi biliyorsunuz yağlar da arkadaşlar belli bir sıcaklıkta hani en iyi verimi sağlayabiliyor. Ayrıyeten soğukta hani soğuk bir metalde kırılma eğilimi daha fazladır arkadaşlar. Sıcak bir metaldense, hatta şöyle örnek verebilirim size. Misal demir ustalarını göz önüne getirin. Demir ustaları ne yapar? Demiri ısıtır arkadaşlar şekil verebilmek için, değil mi? Ama asla kırılmaz o. Mesela ne yapar? Şekil alır. O kadar balyozla vesaire vurmasına rağmen dikkat edin, asla kırılmaz. O yüzden metalin sıcak kalması iyi bir şey.
Ama soğuk bir demire balyozla vurun, kırılma ihtimali yüksek arkadaşlar. Sıcak demirde kırılmaz. En fazla yamulur. Yani buradan mantık yürütebilirsiniz. Ayrıyeten dediğim gibi yağ da belli bir sıcaklıktan sonra hani %100 yüzünü verebiliyor. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yapacağız. Motoru çalıştıracağız. Elektrik aksamını bekleyeceğiz. Sonra çalıştıracağız. Sonra bir müddet ısınmasını bekleyip yaklaşık yani 3 dakika falan, yani çok da uzun sürmüyor arkadaşlar. Motosikletler arabalara göre çok daha çabuk ısınıyor bu arada. Hacminden dolayı mı artık? Onu tam bilmiyorum. 3 dakika falan sonra hani yağ sıcaklığı falan böyle normal değerlerine geldiğinde artık motorunuzu hareket ettirebilirsiniz. Hiç de bir sıkıntı olmaz. Bunları yapmasanız hemen motorunuz elinizde mi kalır? Kırılır mı? Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Hani tabii ki hemen bir şey olmaz. Sonuçta bu parçalar öyle hemen çat diye kırılıp şey yapacak kadar güçsüz değil. Belli bir mukavemete dayanabiliyorlar. Ama arkadaşlar fayda var bunları yapmanızda. Uzun vadede motorunuzu daha sağlıklı, daha uzun ömürlü olsun diye hani bunları yapmanızı... Efendim abi?
Alırım anahtarını.
Gel.
Aynen. Aynen.
Gel abi. <laughs>
Yolun nasıl gitsin kardeşim?
Vallahi abi güzel ya, işini görüyorsa iyi.
Aynen. Hadi.
Eyvallah. Her motor iyidir. Ne diyorduk arkadaşlar? Yani iş bu size kalmış. Hani dediğim gibi direkt gelip çalıştırıp gidebilirsiniz de. Bu da bir tercih. Ama emin olun uzun vadede o motor size büyük sıkıntılar açacaktır. Adamlar boşuna bu önerileri yapmıyorlar. Mesela bu MV Agusta'da adam artık göstergeye koymuş. Yani diyor ki kardeş cold, soğuk şu an, yapma. Dur bir ısınayım öyle.
Oh Ahmet, ofa bas kardeş. Kurban ofa bas ofa. Ah, ofa basar mısın kardeş? Klimanın kumandasını ver. Ofa.
Yani bir de arkadaşlar ne kadar beklerseniz motorunuz o kadar güzel yağlanır. Yağsız bir yeri kalmaz. Anladınız mı? O yağ motorun her yerine ulaşmış olur. Yani bunlar hep faydalı şeyler. Yani niye yapmamakta direnelim, değil mi?
O yüzden dostlar asla ve asla bunları yapmıyoruz. Zaten başka da bir esprisi yok. Motor ısındıktan sonra da çıktık hemen. Böyle red line falan yapmayın hemen. 3 dakika çalıştı daha o motor. Biraz sürün arkadaşlar. Şöyle bir 5 kilometre, 10 kilometre. Şöyle biraz sakin kullanın. Ondan sonra gaz açmaya başlayın. Yani bu da önerilen bir şey. Bu arada arabalarda da geçerli bu anlattıklarım. Hani süreleri biraz farklı olabilir. Ama arabada da geçerlidir arkadaşlar. Özellikle turbo benzinli araçlarda. Onlarda bir de gelip stop ederken de beklemeniz gerekiyor vesaire. Hani o turbo yağsız kalmasın diye yüksek devirde çalışırken. Önce turbonun devrinin düşmesini bekliyorsunuz hani. Öyle anlatayım. Yani bunlar mekanikte arkadaşlar. Olması gereken şeyler, bilinmesi gereken bilgiler. Dikkat ederseniz etmezsiniz. Tamamen bu size kalmış. Ederseniz faydanıza olur. Siz bilirsiniz. <laughs> Ay ay. Yağmur yağacak gibi. Hatta yağıyor mu anlamadım. Evet dostlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı, videolara yorum, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlarla büyüyor kanal. Allah'a emanetsiniz dostlar.